Yani bunlar sevindirici şeyler. Yani Türkiye Taş Kömür Kurumu'nun canlandırılması ve yurt dışından ihraç ettiğimiz kömürün minimuma düşürülmesi. Bunlar güzel şeyler, hedeflenen şeyler güzel. Tabii ki Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanımızın bu açıklamaları özellikle Zonguldak halkını ve bizleri de memnun etti.
Genel Maden İşçileri Sendikası Genel Başkanı Hakan Yeşil, Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Alparslan Bayraktar'a yerli kömür üretimine verdiği destekten dolayı teşekkür etti. Yeşil, Enerji Bakanımızın kısa sürede 3 kez Zonguldak'a gelmesi ve yerli kömüre destek açıklamaları sevindirici. Yerli üretimin canlandırılması ve yurt dışından ihraç ettiğimiz kömürün minimuma düşürülmesi, bunlar güzel şeyler, hedeflenilen şeyler dedi.
Devam eden süreçte uygulamaların nasıl olacak konusunda da bize bilgi verilmedi ama bakacağız, takip edeceğiz. Maddelerle ilgili bizim de var bir çalışmamız ama netleşmedi. Eklememiz gereken bir şey varsa biz de talebimizi dile getirir, sizinle de paylaşırız. Böyle bir şey yok. Dediğim gibi netleşince sizlerle paylaşırız. Çünkü tam net bilgiler bizde de yok.